Zamanın aynasında Merkür'ün geri dönüşü. Kasım'ın sessiz bir sabahında gökyüzü hafifçe titredi. Merkür her zamanki hızında ilerlerken birden yavaşladı. Gökyüzünün yolları sisle kaplanmıştı. Yıldızlar ona artık yön göstermiyordu. Sanki evrenin rüzgarı yönünü değiştirmişti. Merkür bir anda afalladı. Adımlarını taşıyan ışık kanatları artık ileriye değil, geçmişe kanat açmıştı. O hızın tanrısıydı ama bu kez hız değil, yankı vardı etrafında. Uzaklardan bir ses duyuldu. Binlerce yıl öncesinden gelen bir çağrıydı bu. O ses Mnemosine'ye aitti. Hatırlamanın tanrıçasına. "Dur," dedi o sakin ama sarsıcı sesiyle. "İnsanlar çok hızlı konuşuyor ama kalplerini unuttu. Senin ışık adımların artık onların kalbine ulaşamıyor. Şimdi geri dön, kelimelerin kaynağına. Sen geri dönüyorsun. Çünkü insanlar fazla ileri gitti. Konuşmalar hızlandı ama kalpler geride kaldı. Sözler uçtu, anlamlar yolda kayboldu. Sen bir ceza değilsin, bir hatırlatmasın. Unutulmuş kelimeleri, yarım kalmış cümleleri ve keşke söylemeseydimlerle dolu anıları geri getiriyorsun. Seninle birlikte insanlar eski mesajlarını açıyor. Bir zamanlar sustuklarını hatırlıyor. Bazıları özür dilerim diyor. Bazıları keşke susmasaydım. Sen geri dönüyorsun. Çünkü bazen geriye gitmeden hiçbir şey gerçekten anlaşılmıyor. Merkür yıldız tozuna bürünmüş omuzlarını düşürüp sessizce sordu. Tanrılar arasında sadece ben mi duracağım? Sözcüklerim yarıda kalacak. Ben haberciyim Mnemosine. Sessizlik bana sürgün gibi gelir. Mnemosine kadim bir gülümsemeyle elindeki aynayı onun kalbine doğru tuttu. Sessizlik sürgün değil, dönüş yoludur. Geriye yürümek, zamanda kaybolmak değil, kaybettiklerini bulmaktır. Sen şimdi zamanın tersine değil, zamanın derinine yürüyeceksin. Ve o anda Merkür'ün çevresindeki yıldızlar bir nehir gibi geriye doğru akmaya başladı. Gökyüzü geçmişin yankısıyla doldu. Eski cümleler kapı aralığından içeri sızdı. Unutulmuş sesler yankılandı ve herkes kendi kelimelerin yankısını duymaya başladı.
29 Kasım'da Merkür yeniden ileri döndüğünde artık sadece haberci değil, anlamın bekçisi olacaktı. Merkür artık biliyorum dedi sessizce. Söz kalpten geçmiyorsa sadece gürültüdür. Geriye gitmek bazen gerçeğe yaklaşmaktır. MerkürRetrosu kelimelerin değil, anlamın doğduğu yere yapılan ruhsal bir yolculuktur.
The few echoes of the land resound. Tibetan Plateau.